Herkese selamlar. Bugün yine bir balık yemeğiyle karşınızda olacağız. Şimdi e, biliyorsunuz bu arada hatırlatayım, bir balık kanalımız var. Zıpkın ve Olta Mühendisi diye. Orada kendimiz yakalıyoruz. Yani balıklarımız tazedir. Şimdi fırına atacağım. Levreklerimiz, levrek balığımız var. Ama fırına atmadan önce bunu her balıkta yapabilirsiniz. İlk önce ben zeytinyağımızı koyacağız. Kekik, kırmızı biber, isteğe göre pul biber ve balıkların iç kısmına defne yaprağı koyacağız. Böyle defne yapraklarımız var. Ve tepsimize yağlı kağıt koyacağız. Üstüne balıklarımızı dizip fırınımıza vereceğiz. Şimdi ben hemen sosunu ayarlıyorum. Bu sosu bütün balıklara yapabilirsiniz. Dediğim gibi balık kuru bile olsa zaten yaptığınız bu yağ ile güzel bir lezzet alacaktır. Kekiğimizi ekliyorum. Ben kekiği çok seviyorum. Onun için fazla koyuyorum. Biraz mis gibi kokusu geldi zaten. Biraz da kırmızı biber ekliyorum. Dediğim gibi isterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz, acı seviyorsanız. Şimdi yağımı karıştırıyorum şöyle. Tuz koymadın derseniz balıklarımızı temizledikten sonra tuzlayıp dolaba kaldırıyorum ki biraz suyunu versin. O zaman daha sert bir et oluyor. Daha lezzetli oluyor. Şimdi tepsimiz hazır. Soslayıp tepsime dizeceğim. Dediğim gibi karınlarına da defne yapraklarımızı koyacağız.
Yazık yazık yazık.